Allah'ım bu kamera gerçekten çalışmıyor. Canım biz bu kamerayı ne zaman değiştireceğiz ya? Ya bilmiyorum tatlım, bakarız sonra ona. Tamam. Aa, başlamışım. Neyse, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsınız? İşte tekrar aynı şeyleri söylüyorum. Bakmayın buraya. <laughs> Keserim büyük ihtimalle burayı. Neyse. Ee, bugün tatile gidiyoruz. Benim canım e, mal kocamın <laughs> şey ikizi gelecek. Benim de ablam gelecek. Hem onlarla falan konuşacağız. Ve Londra'ya gideceğiz ve e, hem burada işte böyle kıyafet toplama aşamasından falan geçeceğiz. İşte yaz geldi, yaz tatiline gidiyoruz gibi bir şey oldu. Çocuklar uyuyor. Sabahın köründe kalktık. Yani uyusunlar. Hatta e, hatta bizim canım köpeğimiz de gelecek birlikte. Hav hav. Bizim canım dumanımız da gelecek. Hav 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 hav. Evet, değil mi Dumancığım? Ne yapıyorsun? Hayat nasıl? Hav hav. Sen köpek konuşacakmış. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi çocukların uyandırma faslına geçelim. Hem onların da canısı teyzeleri gelecek ve amcaları gelecek. Evet. Neyse geçelim o zaman. Biz uyandırıp geliyoruz, böyle kısa bir test olsun. Canım sen e, bizim küçükleri vele, küçük veletleri uyandır, tamam mı? Tamam hayatım, ben onları uyandırayım. Ben de annem kızımı uyandırayım. Ayrımcılık yapmıyorum. <laughs> Neyse. Geçelim. Aslında bu kamerayı da kullanabilirsem. Neyse. Milk canım kızım, bir tanem ne yapıyorsun? Kızım kalk. Kızım kalk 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 kalk. Ne oldu anne ya? Sabahın köründe. Kızım tatile gidiyoruz. Kızım iyi misin? Ne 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 ne? Heh. Adam tersten kalktırdı çocuğu ya. Neyse kendi kalkıyor normalde. Kızım diyoruz tatile gideceğiz bugün. <gasps> Gerçekten mi? Yok. Sahte. Tamam ben uyumaya devam ediyorum. Kızım kalk! Tamam tamam kalktım anneciğim, canım benim ya. Neyse. E, hem bugün eşya toplama, e, toplama faslını yapacağız. Aşağıda kahvaltı yapacağız. Bugün yine babana mı fiştiklesek yoksa sipariş mi etsek diye düşünüyorum. Ama büyük ihtimal sipariş edeceğiz. Sipariş edeceğiz çünkü toplayacağız. Eşya toplama, toplama faslımız da gelecek. Hem teyzem bir de amcan geliyor. <gasps> Ay canım teyzem geliyor. Bir de canım amcam geliyor. Evet tatlım. Neyse şimdi sen aşağı in ya da e, lavaboya falan git. Tamam, elini yüzünü yıka. Çocuklar uyanacak. Onlara da bakarız, tamam mı? Tamam anne, ben e, o zaman gidiyorum. Arkadaşımla falan da görüşeceğim zaten. Tamam ben geçiyorum o zaman. Tamam mı? Tamam.
Çocuklar, çocuklar, ne habersiniz? Çocuklar uyanın. Hadi Max, Lia, hadi canlarım, hadi bir tanelerim. Hmm. Hı hı hı. Çocuklar kalkın. Ay baba ne oldu? Yok bir şey yok oğlum. Ay kardeşimle kız kardeşimle kaldırayım. Liyacığım, canım kalk. Kalk canım, kalk. Ha, ha, ne oldu babacığım ya? Kızım günaydın. Günaydın ama sabahın körü baba. Farkındayım. Ve size küçük bir sürprizimiz var. Ay baba dün diğer videoda da sürprizim var, sürprizim var diyorsun. Ne sürpriz şu söyleyin artık ya. Evet canlarım da söylemiştik ama neyse. Tatile gidiyoruz. <gasps> Gerçekten mi? Kızım zaten o videoda da söyledik. Anne baba çaktırma ya. Ne çekiyorsunuz şu anda, video çekiyorsunuz mu? Evet annem içeride video çekiyor. Tamam. Tamam anneciğim. Ba- babacığım pardon. Anne oldum arkadaşlar. Baba arkadaşlar nerede? Neredesin? Neredeler? Kızım boş versen ben kendi kendime konuşuyorum öyle ağır çaktırma. Ee, ben hiç konuşmayayım ama ben gideyim hatta uyumaya. Oğlum kalk hadi Jack. Yemek yemezsin. Hem amcanız ve teyzeniz geliyor. <gasps> Teyzeciğim, amcacığım sizi çok özledim canlarım benim, tamam. Tamam ben gideyim. Oğlum üstünüzü değiştireceğiz daha. Üstünüzü değiştireceğiz. Hem nereye gidiyorduk biz ya? Gidiyoruz çocuklar. Ha tamam babacığım. Şimdi ne yapacağız? Büyük ihtimalle eşyalarınızı falan siz toplayabilirsiniz. O kadar çok oyuncak almayın bakın, tamam mı? Hem bizim Duman da geliyor. Adını belirlediniz mi? Evet canım, belirledik adını. Ha tamam, çok teşekkür ederim. Ee, neden teşekkür etme sormayın. Sorma babacığım. Tamam canım. Neyse hem e, o otelden izin aldık. Aslında otele değil, küçük bir ev tuttuk, orada kalacağız. Aa tamam. Tamam canlar. Ee, aman tamam çocuklar, siz geçin isterseniz ne yapıyorsunuz yapın. Eşyalarınızı toplayacaksınız, haberiniz olsun. Ben çıkıyorum. Tamam mı? Ben de aşağı ineceğim. Hem de sipariş edeceğiz. Bilgisayarla işim var, tamam mı? Tamam babacığım. Evet tamam baba. Biz eşyalarımızı toplayalım o zaman. Evet kardeşim. Canım çocuklarım benim, ne yaptınız? Aa, ne o kamera? Evet çocuklar, video çekiyorum. Hmm, merhabalar arkadaşlar. Evet merhaba arkadaşlar. Vallahi gittim. Ne oldu, babanız nereye gitti? Babanız e, anne babam şeye gitti. Oraya gitti. Oturma odasına gitti. Bilgisayardan hem şeyleri kontrol edecekmiş hem de bir şey söyleyecekmiş. Ah tamam, iyi oldu. Ee, Tamam. Ne zaman gelir bilmiyorum. Siz eşyalarını toplayacaksınız değil mi küçüklerim? Biz de toplayacağız eşyaları şimdi. Ha, tamam. Evet. Bugün saat böyle e, beş gibi gideceğiz. Haberiniz olsun. Ona göre toplayın, hızlı toplayın, tamam mı? Tamam, ben zaten sabahın köründe kalkmışız. Çünkü amcanız ve teyzeniz geliyor o yüzden. Tamam biliyoruz anneciğim, babam söyledi. Ay, her şeyi söyler zaten, neyse. O zaman arkadaşlar biz eşyaları toplayıp geliyoruz. Eşyaları topladıktan sonra görüşürüz. Hem e, bir de küçük bir şey diyeceğim. Biz bunu yaptıktan sonra taşınacağız. Ya böyle, ya bu eve ya bu evi yaptıracağız ya da taşınacağız. Biz tatildeyken halledilecek. Size de küçük küçük videolar e, yollarım hatta bununla alakalı. Aa hem e, e, doğru, bizim odalarımız değişecekti değil mi anne? Evet çocuklar, öyle olacaktı. Neyse arkadaşlar, o zaman biz eşyaları toplayıp geçelim. Hem e, biraz sonra da iki saat ikide de gelir zaten e, teyzeleri ve amcası. Neyse hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz e, eşyaları topladık. Hatta asansörün burasına koyduk. Biraz sonra Lara ile Michael gel gelecek. Onları da bekliyoruz. Hem mm, Max büyük ihtimalle şeyleri de yaptı. Yemekleri söyledin mi Max'cığım? Söyledim tatlım. Hatta otel rezervasyonumuz da ayarlanmış. Peki tamam. O zaman biz de aşağıya inelim. O zaman bekleyelim. Olur mu? Olur tamam. Benim sorunum yok. Hatta işim bitti zaten. Tamam o zaman inelim. Ee, sen bavulları aşağı indirirsin. Ben de iki tanesini alırım. Hatta elimde kamera var ya. Çocuklar da inin siz. Oy, ben önden iniyorum. Tamam tatlım, ben çocukları çağırırım o zaman. Tamam peki. Ben iniyorum o zaman. Geldim canlarım, bir tanelerim. Biraz sonra biz de bekleyelim dedim. Hem burada halledecek iş var mı diye içecekleri falan hazırlayacağım. O yüzden, çünkü içecek <laughs> söylememiş Max canım benim. Kesinlikle söylemiyorum arkasından. Neyse boş verin siz. Bu televizyon niye açık? Bu televizyon niye açık? Telefonumdan yapıyorum bu arada arkadaşlar. <laughs> Neyse. O zaman şimdi bekleme faslına geçelim. Biraz sonra zaten çocuklar da gelir. Onlar da e, gelir. Kameraya koyayım ben. İçecekleri falan hazırlayayım. Onlar da gelir zaten. Bay bay. O zamana kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, böyle limonata hazırladım. Bir de buraları falan topladım. Bulaşıklar falan vardı. Ee, az onları falan yıkadım. Neyse biraz sonra onlar da gelir. Hem de limonata da yaptım. Limonatayı nasıl o kadar hızlı yaptın diye sormayın. Dolapta vardı. Onları bardaklara falan koydum. Burada duruyorlar. Hem biraz sonra kargam da gelir. Hem çocuklar da geliyor. Zaten asansör sesini duydum.
Merhabalar. Merhaba anne. Merhaba anneciğim. Merhaba anne. Hoş geldiniz çocuklarım. Ne yaptınız? İyi misiniz? Biraz sonra gelirler zaten misafirlerimiz de. Canım e, şeyler burada. Bavullar falan. Bavullar, çantalar, bavullar, çantalar burada. Bir konuşamadım canım. Çaktırma canım. <laughs> Neyse. Siz geçin isterseniz çocuklar. Tamam mı? Oturun. Tamam anne. Tamam tatlım. Hadi geçin bakayım. Mış mış hadi. Hadi kovalamıyorum kesinlikle. Tamam tamam anne, anladık anladık. Neyse. Bu bavulları sen de çıkart hadi. Hadi hızlı hızlı. Aa, Allah'ım ya sen büyüksün.
Bakayım konum burasıydı herhalde değil mi? Bakayım evet. No üç No üç. Şuradan zile basayım. Nerede zil? Heh. Hadi bakalım.
Anne kapı çaldı. Ay ben tamam çocuklar bekle. Canım şu telefonu tutsana. Tamam hayatım. Benim telefonum nerede bu arada? Canım şeye koydum. E, bavulun içindeydi en son. Tamam canım. Acep kim geldi ilk? Bakalım. Dur şuradan. Hmm, şunu şöyle yapalım.
Merhaba kardeşim.
<gasps> Abla ne yaptın? Hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Ay yeğenlerimi çok özledim. Ben bir an önce onları görmek istiyorum.
Tamam gel abla şu bavulunu buraya koy.
Tamam, şöyle koyayım bavulumu. Heh, tamam. Hadi içeri geçelim mi?
Tamam gel geç abla hadi hızlı.
Tamam, geçelim.
Limonata yaptım bak sen seviyorsun diye.
Oo, en sevdiğim.
Hayatım bak kim gelmiş.
Merhaba.
Oo hoş geldin canım. Ne yaptın, iyi misin?
İyiyim enişteciğim. Yeğenlerim nasılsınız?
İyisin teyzeciğim, hoş geldin.
Hoş buldum canım, hoş buldum.
Ee, beni unuttunuz ama olsun. <laughs>
Gel gel. Milk'cim sen de gel.
Aa, ay pardon duymamışım teyze ya.
Kulaklığı çıkartırsan duyarsın canım.
Tamam teyze. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum, hoş buldum. Aa doğru ya, benim size hediyelerim vardı. Kızım şunu tut bakayım sen bir. Ben telefonu tut bakayım. Ben bir hemen şu hediyeleri getireyim size, tamam mı? Bekleyin burada.
Tamam teyze. Tamam teyzeciğim.
Evet, hediyeleri getirdim. Şimdi şöyle hediyeleri vereyim, tamam mı? Bu hediye senin Milk'cim.
Çok teşekkür ederim teyzeciğim.
Ne demek? Bunlar da ikizlerin hediyeleri. İçinde oyuncaklar var. Onları
Mavi benim. Evet.
<laughs> fark etmez ya. İkisinde de peluş oyuncak var. Hangisini isterseniz.
Ama ben mavi istiyorum.
Tamam o zaman. Hadi bakalım açın bakalım beğenecek misiniz?
Evet. Ben zaten pembe istiyordum. Açıyoruz o zaman. Bir, iki, üç. Aa, bu çok tatlı teyze. Ben bunları çok istiyordum.
Beğenmene sevindim kızım. <laughs> Hadi bakalım ilk bir de sen aç bakalım. Sana oyuncak yerine daha çok seversin diye kıyafet aldım.
Teşe- teşekkür ederim teyze. Hiç gerek yoktu. Çok zahmet etmişsin.
Ne demek ne demek.
Aa, bu çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ne demek Milk'cim? Hadi bakalım sonuncusu seninki.
Bakalım Max, aç sen de.
Açıyorum teyzeciğim. Aa, ben de bunu çok istiyordum. Çok teşekkür ederim teyze.
Ne demek, beğendiyseniz güzel.
Teşekkürler. Evet çocuklar, şimdi biraz sonra biraz sonra yemek de gelir. Hatta geliyordur umarım. <laughs> Neyse, şimdi ben bu kağıtları toplayayım. Hem durdurayım, biraz sohbet edeceğiz değil mi? Değil mi ablacığım?
Evet, biraz hasret gidelim. Bayağıdır görüşmüyorduk.
Evet, kendisi Amerika'dan geliyorlar da beni unuttular.
Aha.
Yazmıyorlar da.
Ya Amerika'dan geldim diye yani yapılmaz bu. Hem unutmadım bir kere.
Tamam.
Abartma.
Tamam neyse. Neyse arkadaşlar, biz ta- e, konuşma, konuşalım, dertleşelim biraz. Ondan sonra da e, kargo falan gelir ama yemek falan gelir işte. O zaman görüşürüz. Adres buraymış ya. Ne yiyorlar ya? Sanki bir orduyu doyuracaklar ya. Neyse şuradan şey çalayım. Üç.
Canım benim, sanırım yemek sipariş etmişsin, o geldi.
Aa, evet tatlım. Öyle ablacığım ya, yemek sipariş etmiştik. Onu hemen e, ben açayım o zaman.
Tamam.
Cüzdanımı da alayım hemen şuradan. Buralarda hazır koymuştum. Buradan kartımı alayım. Allah'ım umarım yemek gelmiştir ha. Yoksa boşuna kartla çıktı. Merhabalar efendim. Burası değil mi Rulomi'nin e, sipariş ettiği şeyler? Ha evet burada canım. Burada canım. Tamam ben size okutayım şöyle. Çok teşekkürler. Buyurun efendim. Ay biraz ağırmış. Kolay gelsin size de. Teşekkürler. Allah'ım bu ne ağırmış ya. Max canım gelir misin? Çok ağır bunlar. Geliyorum hayatım. Geldim canım. Ay canım çok ağırmış ya. Tamam ben bunları alayım. Onları da sen getir olur mu? Tamam. Tamam hadi gidelim. Max canım şey nerede kaldı? Michael nerede kaldı ya? Bilmiyorum ki e, ya canım gelir abim de biraz sonra. Tamam. Anne. Efendim tatlım. Amcam nerede? Ee, bilmiyorum geliyor herhalde. Geliyordur herhalde. Umarım uyuyakalmamıştır. Bilmiyorum. Bilmiyorum vallahi canım ya. Umarım kalmamıştır. Neyse.
Sofrayı kurmana sana yardım edeyim canım kardeşim benim. Beraber kuralım sofrayı.
Olur tatlım yaparız. Gel hadi biz sofrayı falan kuralım.
Tamam, hadi gidelim biz.
Canım sen
Salak. Canım sen şuraya otur bakayım.
Tamam teyze.
Biz annenle güzelce kahvaltıyı hazırlayalım. Yerleştirelim eşyaları, masayı kuralım. Sonra da beraber yeriz, tamam mı?
Tamam.
Hadi gidelim.
Evet canım, gel hadi yapalım biz.
Tamam, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Lamia ile beraber güzelce sofrayı hazırladık, tabakları hazırladık. Lamia şu an tuvalete gitti. Bu güzelce hazırladık tabakları falan. Her şey hazır. O da birazdan gelir, otururuz beraber yemeklerimizi de yeriz güzelce.
Allah'ım sen büyüksün ya. Geldik sonunda. Neyse şura basayım. Kesinlikle geç kalmadım ya.
Ay, kapı çaldı. Büyük ihtimalle şey... Galiba Jackson ikizi geldi. Dur hemen kapıyı açayım da. Şöyle. Kapıyı açayım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Hizmetçi misiniz siz?
Hayır, ben Lamia'nın ablasıyım.
Ha, merhaba. Tanıştığıma memnun oldum. İsminiz?
Lara.
Benimki de Michael. Hiç tanıştığıma memnun olmadım. Bavulları galiba şuraya koyuyoruz.
Zenginler de bir ayrı havalı oluyor.
Artık merkezden çok önemli bir şey var. Yani sonunda çocuklar ben geldim. Canın amcaları, amcanız geldi. Amca, amca hoş geldin. Hoş bulduk canım. Hoş geldin amca. Hoş bulduk tatlarım. Hoş geldin. Aa, ne yaptın abi? Aman abi diyorum. <laughs> Ne yaptın kardeşim? İyiyim canım, sen ne yaptın canım kardeşim benim? İyiyim işte oturuyorum. Eh. Oo Michael hoş geldin. Hoş geldin, hoş bulduk yengeciğim. Ne yaptın, iyi misin? İyiyim canım. O benim eee, ablam, tanıştın mı? Evet evet tanıştım. Ha, tanışmak.
Evet, biraz şey bir tanışma oldu ama tanıştık.
Tamam neyse. Arkadaşlar bu arada bu, e, neyse bitirdim. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Part iki yakında gelecek çünkü çok uzun sürdü yani. Editlemesi falan bunun çok zor olacak eminim. Bu arada yanımda bana yardım eden canım arkadaşım var. Konuş canım.
<laughs> Can'ın arkadaşı. <laughs> Ablası olarak rol alacağım.
<laughs> Yani neyse, görüşmek üzere. Part iki umarım yakında gelir. Onunla düşünürüz. Neyse görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.